Video mesajla devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakan Yardımcısı Doçent Doktor Şuayıp Birinci'nin video mesajını hep beraber izliyoruz.
Programa davetiniz için öncelikle teşekkür ediyor. İyi yayınlar diliyorum. Ekran karşısındaki değerli izleyiciler ve program konuklarınızı saygıyla selamlıyorum. 2025 yılının hepinize mutluluk, esenlik ve sağlık getirmesini diliyorum. Değişen ve globalleşen dünyada her geçen gün sağlık hizmetleri de yeniden şekilleniyor. Hayatın her alanında olduğu gibi dijitalleşme sektörünün en büyük değişim katalizörü olmaya devam ediyor ve dünya genelindeki sağlık sistemlerinin karşılaştığı artan sağlık maliyetleri, kronik hastalıkların artışı, yaşlanan nüfus, göçler ve sağlık hizmetlerinin erişimindeki hakkaniyetsizliklere çözüm sunabilecek önemli bir araç olarak teknoloji öne çıkıyor. Sağlık kayıtlarının daha etkili yönetimi ve hastaların yararına etkin şekilde kullanılması, telesağlık uygulamalarıyla coğrafi engellerin aşılması, yapay zeka ile desteklenen erken teşhis yöntemleri, bireylerin kendi sağlığını yönetme süreçlerine daha aktif katılımını sağlayan mobil uygulamalar, sensörler, giyilebilir cihazlar gibi teknolojiler sağlık hizmetlerinin kalitesinin artırılmasına katkı sağlıyor. Uluslararası verilere baktığımızda telesağlık uygulamalarının coğrafi engellerin aşılmasında elzem bir rol oynadığını görüyoruz. Araştırmalara göre 9 OECD ülkesinde hekimlerin telekonsültasyonları 2019'da %21 oranındayken 2020'de bu oran %90 artarak toplam muayenelerin neredeyse 5'te 1'ine denk gelmiş. Uzaktan muayene yalnızca Covid-19 döneminde değil, aynı zamanda ülke içinde coğrafi engelleri aşmak ve ihtiyaç duyan diğer ülkelere sağlık hizmeti desteği sunmak için de önemli fırsatlar sağlıyor. Örneğin Ağrı'daki bir hastanın muayenesi veya teleradyoloji sisteminde yapılan görüntüleme işlemi İstanbul'daki bir uzman tarafından değerlendirilebilir. Teşhis süreçlerinde ise yapay zeka ile desteklenen erken teşhis yöntemlerine daha sık rastlayacağız. Lancet'te yayınlanan bir bilimsel araştırma, dijital çözümlerin klinik kararları desteklediğini, sağlık çalışanlarının performansının, ruh sağlığını, beceri ve yetkinliklerini geliştirdiğini ortaya koyuyor. Bu alanda yapılan bilimsel çalışmalarda en sık saptanan olumlu bulgu, %71 oranında hasta sağlık hizmeti kalitesinin iyileştirilmesi olmuştur. Hastaların sağlık hizmeti kalitesini değerlendirmede kullandıkları en önemli ölçütlerden biri, kendi sağlıklarını yönetme süreçlerine daha aktif katılabilmeleri. İngiltere'de NHS tarafından hazırlanan bir rapora göre her 10 kişiden 8'i teknolojiyi kullanarak sağlıklarını yönettiklerini belirtmiştir. Katılımcıların %74'ü sağlık teknolojilerini daha fazla kullanmanın kendilerine sağlıkları üzerinden daha fazla kontrol sağladığını ve güçlendiklerini hissettiklerini ifade etmiştir. Ayrıca katılımcıların %68'i sağlığın gelecekte daha fazla teknoloji içermesini arzu ettiğini dile getiriyor. Bu teknolojiler arasında şüphesiz hepimizin tecrübe ettiği sensörler ve giyilebilir cihazlar öne çıkıyor. 2023 yılında yapılan bir araştırma, ABD'li yetişkinlerin yaklaşık %40'ının sağlıkla ilgili uygulamaları, %35'inin ise giyilebilir sağlık cihazlarını kullandığını göstermekte. Nitekim pazar araştırmalarına göre küresel giyilebilir sağlık cihazları pazarının büyüklüğü 2023 yılında 81 milyar dolar olarak gerçekleşti. Pazarın her yıl %17'ye yakın bileşik büyüme gösterdiği ortada. 2032 yılına kadar 324 milyar dolara ulaşacağı tahmin ediliyor. Bu tablo karşısında sağlık sektörünün hasta, hekim ve ülke ihtiyaçlarına her paydaş için değer üretecek şekilde etkin, etkili ve sürdürülebilir cevap araması ve bunu yaparken çağımızın inovatif ve teknolojik araçlarından yararlanması gerekmekte. Daha önce de belirttiğim gibi dijitalleşme diğer sektörlerde olduğu gibi sağlık sektöründe de büyük bir fırsat sunuyor. Bu hem bireylerin sağlığını iyileştirmek hem de hayalleri sağlık alanında bir startup fikri ya da yatırım planı olan girişimciler için önemli bir potansiyel oluşturuyor. Örnek vermek gerekirse 2024 yılında global dijital sağlık pazarının büyüklüğü 240 milyar dolar olarak gerçekleşmiş. Pazarın yıllık %22'den fazla bileşik büyüme gösterdiği ve 2030 yılına kadar 1 trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı olarak sağlık hizmetlerini daha etkin, etkili, erişilebilir ve verimli hale getirmek için dijital dönüşüm süreçlerini aktif bir şekilde hayata geçiriyoruz. Hepimizin gurur kaynağı olan e-Nabız gibi yerli yazılımlar, yapay zeka tabanlı sağlık çözümleri, uzaktan sağlık hizmetleri ve şehir hastaneleri projeleri gibi birçok yenilikle hem sağlık hizmetlerinin kalitesini artırıyor hem de memnuniyetini yükseltiyor. Ayrıca ülkemizin sağlık sektöründeki rekabet gücünü artırıyoruz. Sağlıkta dijitalleşme yolculuğunda elde edilen her başarı daha sağlıklı bir toplum, daha güçlü bir ekonomi ve daha bağımsız bir Türkiye demek. Bu yolculukta Sağlık Bakanımızın da dediği gibi kamu, üniversite, özel sektör, bir fikrim var diyen her bir vatandaşımız ve yatırımcılarımızla el ele vererek ülkemizi sağlıkta Türkiye Yüzyılı hedefine doğru taşıyacağız. Bu vesileyle dijital sağlık alanında atılan her adımın ülkemiz için yeni bir başarı hikayesi olmasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyor. Sağlıklı ve mutlu bir 2025 yılı diliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakan Yardımcısı Doçent Doktor Şuayıp Birinci'ye hem video mesajı için teşekkür ediyoruz kendisine, hem de selamlarımızı ve saygılarımızı iletmek istiyoruz.